Mesela sohbetimizin başına belli ettiğimiz gibi işte Bilal Habeşi gibi böyle değerli insanlara zulmedenler şimdi kar mı kaldı onlara? Eğer iman etmeden ahirete göçtülerse, tövbe etmeden ahirete göçtülerse, Bilal Habeşi Hazretlerinden helallik istemedilerse, kendi imanlarını kurtarmadılarsa, o devirde sahabe olmadılarsa, o şereften mahrum kalmışlarsa, o şerefe erişememişlerse, iman şerefiyle ahirete göçmemişlerse, şu anda onların hali var ya, anlatacak gibi değil. Allah inşallah cümle yaşayanları, iman ile şu anda yaşayanları da, imansız yaşayanları da o halden muhafaza eylesin. Amin. Selametle Helen kardeşim. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. İnşallah yine uğrarsınız Allah'ın izniyle. Evet. Ne kadar kötü, ne yanlış hüküm veriyorlar. Yani o insanlar artık bizim yaptığımız yer yanımıza kar gibi düşüncelerle çok kötü bir hüküm veriyorlar. Çok kötü bir hüküm vermiş oluyorlar. Ve aleyküm selam. Kim Allah'a kavuşmayı umuyorsa, evet 5. ayetinde Allah buyuruyor, bilsin ki Allah'ın tayin ettiği o vakit elbette gelecektir. O her şeyi işiten ve bilendir. Evet, kim Allah'a yani kavuşmayı umuyorsa o gün gelecek yani. Sabredelim. Şu dünyada ne kadar yaşayacağımızı malum Allah biliyor. Biz bilmiyoruz. Sabredelim. O gün gelecek, o gün yakın. Yani bir gün gelecek bir izniyle, Allah'ın izniyle bir bakacağız ki ahirete göçü vermişiz. Hepimiz oradayız Allah'ın izniyle. Bir bakmışız inşallah, tabii inşallah. Biz Allah'tan öyle temenni ediyoruz. O yönde umudumuz, ümidimiz çok yüksek. Hepimiz böyle mahşer yerinde yüzleri nurlu olanlardanız. O zaman başlayacağız demeye. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. İyi ki ben senin gönderdiğin elçin olan Muhammed Aleyhisselam'a uymuşum. İyi ki iman etmişim. Sen bana iman nasip etmişsin. Sana hamdolsun ya Rabbim diyeceğiz. Veya biz birbirimize diyeceğiz. İyi ki biz dünyada arkadaş olmuşuz. İyi ki biz dünyada Allah'tan bahsetmişiz. İyi ki biz dünyada yardımlaşmışız. Böyle diyeceğiz. Ya çünkü bunun aksini diyenler de olacak. Bunun aksini söyleyenler de olacak. Değil mi? Beddua edecekler o da birbirlerine bazıları. Allah'ım buna azabının nikatını ver. Bu beni dünyada sana itaatten, sana ibadetten, senin yolunda yürümekten beni alıkoydu. O ona, o ona, o ona öyle bağrına, çağrına gidecekler. Yani gerçekten bugünler geçecek. Ne kaldı geriye Allah bilir mutlaka. Ölüm çok yakın. Her günün gecesinin kabirde geçme ihtimaliyle insanın evinde geçirme ihtimali eşit.
Gerçekten de öyle. 6. ayet-i kerimesinde Allah buyuruyor ki cihad eden, yani ahiretin saadetini tedarik etmek için bu imtihan mücadelesinin hakkını veren, bakın bunu böyle anlıyoruz buradan, ancak kendi için cihad etmiş olur. Yani kendisi için mücadele etmiş olur. Öyle ya. Ben Allah için değil. Yani Allah için değil derken hani için kelimesinde biliyorsun başka mana çıkıyor, ona binaen diyorum ben. Yani Allah'ın ihtiyacı olduğundan değil, Allah'ın ihtiyacı yok. Allah'ın ayet, aynı ayetin sonunda Allahu alem bakıyor. Ben tam hatırlayamadım. Evet. O sonuna kadar okuyayım madem. Orasında ki yanlış düşmeyelim inşallah Allah'ın izniyle. Şüphesiz Allah alemlerden müstahnidir. Yani onun hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Allah ihtiyaçtan münezzeh. Müstahni kelimesi bu. Yani bizler burada yaptıklarımızdan Allah bir şey kazanmıyor. Allah'tan bir şey eksik kalmıyor. Subhanallah. Değil mi? Biz kendi lehimize. Öyle değil mi? Dünya imtihanında bile öyle değil mi? Ama tabii ki dünya imtihanını bile kıyaslayamazsınız. Yani okul imtihanını bile kıyaslayamazsınız. Çünkü bir öğretmenin öğrencilerinin çoğunluğu üstün not almış, üstün beceriler, başarılar göstermişse o öğretmen de bir takım bir şeyler kazanıyor. Subhanallah. Çünkü biz Allah'ın üzerine bu konuyu söylemeyiz ama yani demek anlıyorsunuz. Yani başarılı olan öğrenci diğer başarısız olan öğrenciye bir fayda sağlayabilir mi? Diyebilir mi yani öğretmenine? Benim yanımda oturuyordu bu, bana ilham veriyordu. Ne bileyim yani ne derseniz artık, bana uğurlu geldi. Benim moralimi düzeltti. Ben bunun vesilesiyle çok güzel dersimi yapabildim. Veya efendime söyleyeyim, ne bileyim dersime daha güzel çalıştım. İmtihanda daha huzurluydum. Efendime söyleyeyim ben de başarılı oldum ama bu kardeşim başarısız olmuş. Bunu da geçiriverin diyebilir mi? İşte aynı burada da böyle. Biz kendi lehimize. Yani ben bugün burada Fatih kardeşimi, Çetin kardeşim, işte Hüzüngülü kardeşim olsun. Yani evet size iyi davranıyorsam bu benim kendi lehime. Çünkü Hazreti Ali Efendimiz'e sormuşlar ya Ali radıyallahu anh. Ne kadar iyisin demişler. Ben kendime iyiyim ya. Yani bu bencillik değil. Yani eğer ben iyiysem ben de Allah'a sığınırım. Biz daha doğrusu şöyle bakalım. İşte Hazreti Ali Efendimiz iyiyse onun iyiliği kendine. Biz onun gibi nasıl iyi olabiliriz? Derdimiz bu olmalı. Demek ki anladın mı? Yani onun iyiliğine, iyi olduğunu söylemeye, söylenmeye ihtiyacı yok. Onun iyi olduğunu söylememiz bizim kurtuluşumuz olmayacak. Onun gibi iyi olursak, onun gibi Muhammed Aleyhisselam'a tabi olan olursak, Değil mi? O zaman biz onun iyiliğinden faydalanmış olabiliriz. Bizler de böyle. Hani mümin müminin aynasıdır diyor Efendimiz Muhammed Aleyhisselam. Nasıl aynası yani? Ama biz bu aynalığı malumunuz üzere değişik yapıyoruz. Dilli ayna oluyoruz. Yani kendimiz karşımızdakine hakaret ediyoruz. Halbuki boy aynamız olmamız lazım. Baktığımız zaman onda hakkı görmemiz lazım. Sünnetleri görmemiz lazım. Güzel ahlakın örneklerini görmemiz lazım. Ve kendi yaptığımız yanlışları oradan örnek alarak düzeltmemiz lazım. Yani kendimize çeki düzen vermemiz lazım. Ama biz aynayız diyoruz. O ayna olduğunu söyleyen kişi açıyor ağzını, tıkıyor kulağını, başlıyor ona. Sen şöylesin, sen neye namazlı kılıyorsun, sen şöyle ne yapmıyorsun? Ya hesap sorman senin işin değil, o Allah'ın işi. Sen tavsiye et, o ayrı bir şey. Anlayacağı şekilde. Yani bunu hakarete vardıran insanlar oluyor. Yani şurada şu tehlikeye düşülüyor tabiri caizse. Namaz kılıyor olmanın ona üstünlük verdiğini zannetmiş oluyor oradaki kişi bilmeyerek. O da bilmiyor, o da biliyorsunuz. Halbuki biz bu aynaları nasıl yapmamız lazım? İşte alışverişte dürüstlüğümüzle, ticarette dürüstlüğümüzle, komşulukta emin kişi olmakla, yolculukta güvenilir insan olmakla, efendim söyleyeyim, güzel ahlakımıza davranmakla, karşımızdaki insana Muhammed Aleyhisselam'ın o güzel ahlakıyla yaklaşmakla, o adam demeli yani, ya gerçekten Müslüman, iman eden kişi böyle olmalı demeli ve o işin aslını araştırmalı. Yani direkt senden almayabilir. Seni araştırmaya girmeli. Ya bu adam niye acaba böyle şimdi? Evvelce bu adam şöyleydi ama şimdi bu adam niye böyle? Diye araştırıverse aslında aynı kaynaktan o da su içecek tabiri caizse. Aynı yerden kendi yarasının melhemi o da sürecek halbuki, değil mi? Yani çünkü insanda bir şey yok ki. Veriyorsa Allah Celle Celaluhu o insan bir şeyin sahibi olabiliyor. Allah vermese Celle Celaluhu sen nereden bulacaksın? Bulamazsın ya. Yani bu iş parayla iş değil. Bu iş Allah'tan istemekle, Allah'a müracaat etmekle, ona yalvarmakla, onu anmakla, onu işine, onu hakem etmekle değil mi? Ahiretin saadetinin kaygısına düşmekle, imanımın gereğini yapmam neymişti ya, böyle bu gibi dertlerle dertlenmekle oluyor bu işler. Allah o zaman o kişinin o dert edindiği derde şifayı verir. Ama adam hiçbir şekilde dertlenmezse, gamlanmazsa, Allah büyük, Allah affeder derse, o zaman Allah'ın adalet sıfatını unutur. Ama Allah adil. Az önce bak ayette bahsediyoruz. Allah ne buyurdu Celle Celaluhu? Sizin içinizden kim doğru söyleyen, kim yalancı onu çıkaracağım dedi.
Şimdi oradaki kişi de hani o yalancılardan olan kişi ahirette efendime söyleyeyim adaletini Allah'ın unutmuş olmuş olmuyor mu? Allah büyük, Allah affeder. Allah affeder, adil ya. Sen öbür adam Allah, Rabbim Allah'tır diye gerçi gelecek herhalde o ayette ben atladım mı bilemedim. Okuduk. Rabbim Allah'tır diyenlerin başına gelen bir takım şeyler gelmiş. Adam Allah için onlara sabretmiş, kanaat etmiş, mücadele etmiş, sapmamış, şaşmamış, bir sürü acılar yaşamış, cenneti hak etmiş. Öbürüsü de hiç Allah'a affedersin maşa takmamış, kitaba bakmamış, Muhammed Aleyhisselam'a uymamış, istediği gibi hayat yaşamış. Ondan sonra Allah büyük, affeder. Allah affeder mi o zaman ya? Allah kimi affeder? Allah nefsiyle cihad edeni, mücadele edeni, onun razı olduğu yolda gitmeye gayret edeni, yaparsa bir takım böyle gafletten bilmeyerek ufak tefek hatalar, Allah bunları affeder. Allah'ın affını böyle ummak lazım. Yani evvelce duadan bahsettik değil mi? Yani dua etmek istemenin ne manaya geldiğinden bahsetmeye çalıştık. Dua Allah'tan yardım istemektir. Ama nasıl yardım? Sen önce mevcut olan tasarruf edeceksin sermayeni, ortaya koyacaksın. Yetip yetişemediğin zaman Allah'tan umacaksın, Allah'tan külli iradesiyle yardım bekleyeceksin. Sen ortaya sermayeni sürmezsen, cüz-i iradeni ortaya koymazsan Allah yardım eder. Ya Allah sana niye yardım etsin? Sen önce bir ortaya ciddiyetini bir koy bakalım. Evvelce söyledim, hatırlıyorsunuz. Mesela bir adam bir araba alacak olsa, o araba için hiçbir para biriktirmemiş olsa, gitse arkadaşına dese ki bana işte şu kadar para ver ben araba alacağım. Bu olur mu ya? Sen önce cebindeki parayla bir arabayı almak için ön yatırımını yap. Efendim söyleyeyim normal bir periyodik olarak öde. Ne zaman sıkışırsan bir senede ödeyemediğinde o zaman bir kardeşinin kapısını çalarsın. Kardeş be bana biraz yardım ediver, senedim var, faize düşmesin, şu olmasın, bu olmasın desen bu haktır. Tamam, bunu yapabilirsin. Ama sen hiçbir ortaya sermaye koyma, bana para ver, yardım et yani. Ben ev alacağım. Olur mu ya? Allah da öyle. Sen ev almak için çalış, mücadele et. Alnının terini dök, elinin nasırınla şöyle birazcık çabala. Yani bir adım at, bir şeyler yap ki Allah senin işinde bereket, rahmet etsin, işinde rastlık getirsin. Efendime söyleyeyim, istekte bulunduğun şeyi temin edemediğin zaman da, yetemediğin zaman da gücünle Allah sana yardım etsin ya. Dua da böyledir. Değil mi inşallah? Bakalım ben nerede kaldım şu anda yine geçtim ama. Evet, Allah biz ancak kendi lehimize bizim yaptıklarımız. Allah dediğimiz gibi müstahnidir. Nedir? Onun hiçbir şeye ihtiyacı yok ki.
Evet. 7. ayet yine okuyayım inşallah şimdi yeniden. Başka ayet daha doğrusu. İman edip iyi işler yapanların, bakın görüyor musunuz? Bakın bakın. Geçmiş kötülüklerini elbette örteriz ve onlara yaptıklarının daha güzeliyle karşılık veririz. Şu ayete bak arkadaş ya. Gerçekten ya. Şu ayete bir bakın ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kabrin kapısına varmadan önce Allah'a tövbe eden, bakın, iman eden, yeniden tevhidi düzelten, itaat ve ibadette Allah'tan başka ilah edinmeyenlere Allah ne diyor bakın. İman edip iyi iş yapanların diyor geçmiş kötülüklerini elbette örteriz diyor ya. Evet, geçmişte bizler burada bir takım yanlışlar yapmış olabiliriz. Ne olursa bunun adı olsun. Adını ne koyarsanız koyun. Şirk olsun, zina olsun, katillik olsun, hırsızlık olsun, yalancılık olsun. Hiç fark etmez. Çünkü birisi gerçekten de hüsnü kalbi, yani hüsnü kabul ile eşhedü en la ilahe illallah dedi mi? Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu dedi mi? Yani bunları lisan ile söylemden ziyade değil. Hani o eşhedü en la ilahe illallah deyip de Allah'tan gayrı bu zamana kadar itaat ettiklerini reddedip sadece Allah'a itaate yöneldiği zaman ve bu itaati de eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu şeklinde Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'a olan kulluğu gibi Allah'ın kitabına uyuşu gibi uymaya yönlendi mi? Yani öncü, önder, örnek olarak Muhammed Aleyhisselam'ı aldı mı? Ondan gayrısından yüz çevirdi mi? Allah örter. Örter yani gerçekten böyle. Hani bazı şeyleri anlatamıyoruz. Burada geçiyoruz böyle yani. İnşallah bakmayın. Hani bazı şeylere yani kendimizden misal veremiyorum yani ben. Böyle hepimizin geçmişinde yanlışlıklar, hatalar olmuştur ya. Hazreti Ömer'e bakın radıyallahu anh, değil mi? Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh'a bakıyorsun. Ne kadar muazzam bir insan. Değil mi? Evvelki hayatına bakıyorsun. Şimdiki sonra yani iman edip de Efendime söyleyeyim sahabe-i kiramın şereflerinden olduğu zamana bakıyorsun. Peki ki siyahla beyaz gibi aynı kapı açık. Bu ne zamana kadar ama? Kabrin kapısına kadar. Kabrin kapısına kadar o hatalardan dönüp hallerimizi düzeltme imkanımız var. Ama gayret etmemiz lazım. O kapı ne zaman kapanacak bilmiyoruz. Acaba bu gecenin sabahını göreceğiz mi? Acaba bugünün akşamını göreceğiz mi? Kabirde mi göreceğiz, evimizde mi göreceğiz? Bakın belli değil ki. Bu geceyi kabirde adam geçirebilir. Evinde de geçirebilir o zaman. Evet, ne yapmak lazım? Kabirde geçireceğini düşünerekten Allah'a itaat ve ibadette eş koşmayacak. Allah'ın farz olmazsa olmazlarını terk etmeyecek. Evinde geçirme ihtimaline karşılık da rızkını helal yoldan temin edecek, tedarik edecek. Çalışacak. İnşallah.